ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam BİMAŞ'a bakacağız. Aselsan, Altınay Savunma ve Alves Kablo hakkında dedikodu yapacağız. Ee, her akşam saat onda canlı yayın var arkadaşlar. Geri kalan kağıtlara da akşam saat onda canlı yayında devam edeceğiz dedikoduya. Şimdi Borsa İstanbul'la bir başlayalım. Ondan sonra kağıtlara geçelim. Borsa İstanbul sıfır çekti diyebiliriz. dört puanlık bir tepki vardı yukarı yönlü. dokuz bin üç yüz yirmi bir puanla kapanışa gittik. Hedefimiz neydi? dokuz bin dört yüzü test etmekti arkadaşlar. Test etti fakat kıramadan tekrar yeniden aşağı doğru geldi. Aşağı doğru kademeli bir hareketimiz var. Muhtemelen bundan sonraki kademesi dokuz bin dört yüz olabilir arkadaşlar demiştik. dokuz bin dört yüzü test edip aşağı doğru tekrar yeniden saldı. Dip noktamız olan şurada dokuz bin iki yüz yetmiş iyi çalışıyor arkadaşlar. Destek noktası olarak defalarca kez burayı kullandık. Bugünkü son hamlesinde de aşağı gelip oraya tekrar iğne vurup yukarı yönlü çekildi arkadaşlar. Çember gitgide daralıyor. dokuz bin dört yüz ile aşağıdaki arkadaşlar dokuz bin iki yüz yetmiş arasındaki banda sıkışarak gidiyoruz yatay bir performans ile. Merkez Bankası faiz kararının üç yüz elli baz puan arttırmasıyla birlikte e, piyasalar birazcık tedirgin oldu. Ha, bu tedirginlik uzun vadede devam edecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. E, fakat arada ufaktan böyle e, yani negatif yeni haberler çıkmadıkça küçük hareketliliklerle yukarı yönlü hareket almasını bekleyeceğiz. dokuz bin dört yüz yine hedef noktamız olacak. Hafta sonu Cuma günü de S and P'den e, kredi değerlendirmesi var. Türkiye için pas geçme ihtimali olası, not artışı gelmez. Eğer not e, notumuzu düşürmezlerse iyi arkadaşlar, pas geçmesini bekleyeceğiz. Ondan sonraki süreçte de arkadaşlar önümüzdeki ayın sekizinde de Fed'in faiz kararı var. Artık buralardan bir hikaye çıkar çıkmaz bunları gözetleyeceğiz. Ama öncelikli hedefimiz şimdilik dokuz bin dört yüze tepki bulmaya çalışacağız yarın yine. Bimaş'la başlayalım. yüzde sıfır nokta altmış yedi oranda bir geri çekilme yaptı. Hisse başına üç liralık dört yüz kırk dört lira yetmiş beş kuruşla kapanışa gitti arkadaşlar. Hedef şeyimiz neydi? Destek noktamız dört yüz kırk beş buçuğa gelebilir arkadaşlar demiştik. Bugün dört yüz kırk beş buçuğa geldi. Orada tutunma çabası gösteriyor arkadaşlar. Şu çizgimizi biraz daha şöyle ileriye alalım. Evet. Şimdi şöyle grafimizi birazcık küçültüp baktığımızda olayımız daha kabak gibi çıkacak ortaya arkadaşlar. Şimdi baktığımızda şöyle bir testere hareketi vardı ve bizim için dört yüz kırk beş buçuk bizim için önemli bir nokta arkadaşlar demiştik. Peki testere yaparken yatay performansta burada tepe noktamız belli arkadaşlar. dört yüz seksen üç lira elli kuruş, fakat dip noktamız belli değil. Çünkü dipten yukarı yönlü hareketliliklerle kademeli yukarı yükselişler vardı. Yani şurada kademenin birinci basamağı, ikinci basamağımız daha yukarıda ve üçüncü basamağımız da bura olması beklenir. Yani BİM'in buradan yukarı tepki bulması beklenir arkadaşlar. dört yüz kırk beş lira elli kuruştan yukarı hareket almasını gözlemleyeceğiz kağıdımızın.
Peki burayı kırarsa ne olur? dört yüz kırk beş elliyi aşağı kırarsa aşağı boşluk almak için dört yüz seviyesine doğru, şurada küçük bir boşluğumuz var. O boşluğu almak için dört yüz seviyesine doğru sarkma yapabilir. Fakat baktığımızda tam bir destek noktası diyebiliriz. Hem e, yükselen e, şeklinde bir destek noktası diyebiliriz arkadaşlar. Şunu şöyle şu kök noktasına doğru çektiğimizde evet şöyle. He, şöyle arkadaşlar. Birinci dip noktamız, ikinci dip noktamız şurada iğneyi görüyorsunuz ve üçüncü dip noktası olarak buranın destek noktası, yani yükselen hareketine göre destek noktası olarak çalışması beklenir. Hem e, yükselen hareketiyle destek noktası hem yatay performans olarak dört yüz kırk beş lira elli kuruş zaten destek noktası demiştik. Bir çift destek noktası e, noktasındayız arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Buradan yukarı tepki bulması beklenir BİMAŞ'ın arkadaşlar. Eğer buraya tutunamazsa dediğim gibi şu boşluğu almak için dört yüzlere doğru sarkma da yapabilir. Ama e, çift destek noktasındayız. Güçlü bir destek noktası. Buradan yukarı bir miktar tepki bulması beklenir kağıdımızın. Yarın açılışla birlikte buradan destek bulup yukarı hareket almasını gözlemleyeceğiz. dört yüz kırk beş lira elli kuruş destek noktasından. Diğer kağıdımız Aselsan yüzde bir nokta elli dört oranında geri çekilme yaptı. yüz yirmi yedi lira dokuz kuruşla kapanışa gitti arkadaşlar. Şöyle baktığımda Aselsan daha öncesinden aşağıda bir yatay performans gösteriyordu. Ve bu yatay performansta ne konuşmuştuk? Arkadaşlar bu yatay hareketlilik zirveyi bozduktan sonra yükselen trend çizgisine kadar sürebilir demiştim. Geldi yükselen trend çizgisine kadar geldi. Yükselen trend çizgisinden desteğini bulup yukarı yönlü zıplamıştı arkadaşlar. Ee, yeni bir kademe oluşturduktan sonra yine yatay bir performansa sardı kendisini arkadaşlar. Yükselen trende doğru hafif hafif yaklaşma yapabilir, eğilim gösterebilir arkadaşlar. Her halükarda zirvesine çok yakın, hala zirveye göz kırpıyor diyebiliriz. Her an yeni zirve yapmak üzere arkadaşlar yukarı tepki de bulabilir kağıdımız. E, şimdilik yatay performans gösterse dahi dediğim gibi yani yükselen trend çizgisine doğru yaklaşım gösterebilir. Bu normal arkadaşlar. E, her anda yeni bir zirve yapmak üzere yukarı tepki bulabilir. Biz şuradaki dip destek noktamızı bir işaretleyelim arkadaşlar. Şurası bizim destek noktamız olacak. Hatta şöyle birazcık uzatalım. yüz yirmi yedi lira bir kuruş burada bizim destek noktamız olacak arkadaşlar. Ufaktan testere yapabilir. Yani aşağı, yukarı, aşağı ve tekrar yeniden yukarı hareketlilik alarak testere yaparak yatay performans ile yükselen trend çizgisine doğru yakınlaşabilir arkadaşlar bir miktar. E, ama her halükarda dediğim gibi zirvesine göz kırpıyor kağıdımız arkadaşlar. Tekrar yeniden yukarı tepki bulup zirve yapmasını bekleyeceğiz. Yani yeni bir zirve oluşturmasını gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Şurası da yukarıdaki kırmak için uğraşacağımız nokta olacak arkadaşlar. Evet, yüz otuz bir lira üç kuruşta e, şeyimiz, hedef noktamız.
Evet, şöyle arkadaşlar yüz otuz üç lira şey yüz otuz üç diyorum ya, yüz otuz bir lira üç kuruştu arkadaşlar. Yukarıdaki hedef noktamız bu ara bantta yatay bir miktar performans gösterebilir kağıdımız. E, yüz yirmi yedi liradan destek bulmuş. Daha önce yokladığı noktadan destek bulup bir miktar yukarı tepki bulmuş. Buradan arkadaşlar testere için tekrar yeniden yüz otuz bire hareket alması beklenir Aselsan'ın. Altınay Savunma yüzde sıfır nokta yetmiş dokuz oranında bir geri çekilme yapmış. seksen bir lira kırk beş kuruşla kapanışa gitmiş Altınay Savunma. Aselsan bugün nasıl geri çekilme yaptıysa arkadaşlar sektör olarak Altınay Savunma da bir miktar geri hareketlilik, geri vites yaptı diyebiliriz. Şuradan bir toba hareketi çıkaracak mı diye gözlemliyorduk. Aslında şuradaki dip noktası seksen dört otuz beşten yukarı, e, hareket alırsa net bir toba hareketi çıkar dedik. Ama maalesef aşağı doğru saldığı üzere arkadaşlar bizim buradaki toba hareketimiz de hayal oldu. Bunu buradan kaldıralım artık şöyle ufaktan. Heh. Toba pozisyonunu bozdu. Şimdi burada arkadaşlar daha öncesinden yapmış olduğu dip destek noktasını görüyorsunuz. Ee, şurada bir kez daha iğnelemiş. Bugün arkadaşlar tekrar yeniden iğne uzatıp bir miktar yukarı yönlü çekilmeyi başardı. Burası destek noktası olarak iyi bir nokta ve çalışıyor. İyi çalışıyor arkadaşlar. Buradan tekrar yeniden yukarı tepki bulmasını gözlemleyeceğiz. seksen bir lira yirmi kuruş. Bunu şu tarafa alalım etiketimizi. Şöyle şurada gözümüzün önünde dursun arkadaşlar. seksen bir lira yirmi kuruş. Evet. seksen bir yirmi tam bir destek noktası olarak iyi çalışıyor arkadaşlar. Yarın buradan tepki bulup seksen dört lira otuz beş kuruşa hareket almasını bekleyeceğiz kağıdımızın arkadaşlar. Dediğim gibi Aselsan'da son günlerde sektör bazında benzer hareketlilikler göstermeye başladı. Artık bundan sonraki süreçte görüyorsunuz yukarıdan aşağı doğru geldi ve yatay bir performans gösterecek gibi. Birazcık yatay hareket gösterecek sanki. seksen bir yirmiden tepki bulup seksen dört otuz beşe doğru hareket alması öncelikle hedefimiz olacak arkadaşlar. seksen bir yirmiyi gözetleyeceğiz yarın. Alves Kablo yüzde dört nokta seksen dört oranında bir yükseliş performansı gösterdi. otuz iki lira sıfır sekiz kuruşla kapanışa gitti. İyi bir performans. Arada şöyle kırmızı barlar atıyor. E, kar e, satışı da oluyor ufaktan arkadaşlar. Ve yukarı hareketliliğini sürdürüyor Alves Kablo. Şuradaki yatay testere bandından kurtulmuş olduk. Yukarı yönlü tepki bulup otuz doksanın üstüne de çıkmayı başardı. Hedef olarak burayı gözetliyorduk arkadaşlar. otuz lira doksan kuruşun üzerine çıkmasına rağmen bizim asıl gözlemlediğimiz nokta otuz üç lira yetmiş iki kuruş olacak arkadaşlar. Şuradaki tepe noktasını görüyorsunuz. Burayı yukarı kırar isek, daha önce de söylemiştim, otuz üç yetmiş ikiyi yukarı kırarsak artık to- kağıdımız toparladı kendisini diyebileceğiz arkadaşlar. Şöyle geriye doğru çektiğimizde öncelikle hedefimiz neydi? otuz lira doksan kuruşun üzerine çıkmaktı. Yani şuradaki testere, yatay testere bandına geri girme çabası göstereceğiz öncelikle arkadaşlar demiştik. otuz lira doksan kuruşu yukarı kırdı. Tam ortasındayız şu an arkadaşlar. Bulunduğumuz fiyat tam bu testere hareketinin ortasında. Bizim için güçlü direnç noktalarından biri de bu testerenin üst noktası arkadaşlar. Üst noktasını kırmaya çalışacağız. Çünkü burada defalarca kez burayı yoklamıştık değil mi? bir, iki, üç, dört, beş kere yoklamışız burayı.
E, şey yapmış, dirençle karşılaşmış burada beş kere daha önce arkadaşlar. Ve şu anda gözeteceğimiz nokta burası arkadaşlar. Şöyle geldiğimiz zaman görüyorsunuz otuz üç lira yetmiş iki kuruş. Eğer oradaki güçlü e, direnci kırabilirsek ki burada da aynı nokta bize direnç gösterdi, aşağı doğru döküldük. otuz üç yetmiş ikiyi yukarı kırabilir isek evet kağıdımız toparladı artık, yüzünü, yüzünü yukarıya döndü diyebiliriz arkadaşlar. Buna nazaran da yukarı tepki bulmasını bekleyeceğiz. Kağıdımızın otuz üç lira yetmiş iki kuruş hedef noktamız olacak. Eğer işler kötü giderse de otuz lira doksan kuruş destek noktamız arkadaşlar. Bu da güçlü bir destek. E, fakat şu yukarıyı kırabilmek tabii bizim için daha önemli. Artık yukarı gidiyoruz diyebilmek için otuz üç yetmiş ikiyi kırmamız gerekiyor arkadaşlar. E, bir günde oraya kadar hamle, oraya kadar tepki gösterebilir mi? Bir günde bilmiyorum ama hedef olarak yarın değilse öbürsü gün artık otuz üç yetmiş ikiyi yoklayıp kırmaya çalışacağız Alves kabloda arkadaşlar. otuz üç yetmiş ikiyi kırarsak yukarıya artık kağıdımız yukarı döndü, yukarı gidiyoruz diyebiliriz yani, öyle söyleyeyim. Evet, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil, tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur arkadaşlar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Akşam saat onda canlı yayın var. Diğer kağıtlar için dedikodu yapacağız. O zamana kadar kendine iyi bak.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.